İnce ince. <laughs>
Caner biraz oyalı onu.
Ya ince ince. Bu moonwalk var.
İndir paletleri. Sıkıntı değil.
Otur otur Tuğbak.
<laughs> Jeneratör arkasına
Tamam ağır bitti zaten.
Küfretmesi yok mu peki?
Ağır ağır. Direkt can aşağı. Ama ilk can çok güzel bitti var ya. Çat saniyede. Üç kişiye oturunca Tuğbax'la Tuğbax çok az
Bir de dört kişi oturacaksın, yok edersin canım.
Tuğbax çok az gidiyor ya. Oturduğun kişi sayısına göre.
Aa.
İyi.
Gel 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 biterek ağrı.
Adrazz
Mehmet
Gel
gel beni al.
sen
dur.
Tamam.
Mehmet sen gelme, biz şey Oğuz'la yapacağız.
Ahırdayım ahırda.
Ha tamam otur otur.
Tamam, çok üç kişi ama sessiz bir katil mi acaba?
Niye ben hep ters başlıyorum sizden ya?
Otur Tuğbax'la.
Tuğba oturalım.
Patlattım. Ee, Dead Slinger.
Sen sende kalsın, sen
Bak.
Ben de
Caner kendin.
Tinkerer var mı acaba? Yok herhalde.
yüklemek zorunda kaldım.
Tinker'ın şu an çalışması lazım.
Yetişemez.
Oha ne ara bitirdin?
Bitiyor.
Tamam ben
<laughs> Yok ettik canım.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
Gel gel.
Çok zevkli lan. Aa!
Kar yağar ince ince.
şu an bende.
<laughs>
Caner biraz oyalı onu.
Ya ince ince. Bu moonwalk var.
İndir paletleri. Sıkıntı değil.
Otur otur Tuğbak.
<laughs> Jeneratör arkasına sığındım şu an.
Abi sakin, ikinciden de bitiyor.
Ay hayır ya.
Düştün mü?
Ee,
Aga. Duruyor mu killer check palet?
Tuğba gitti ya.
yok duruyor. Harcamadım bilerek.
Base orada mı?
Base burada değil.
Katilimi küfretmesi yok mu peki?
Tamam ağır bitti zaten. Ağır ağır. Mehmet siz alın ya, ben bir şey seç.
Aldı gitti. Başka bir yere gitti yani.
Alıyorum onu.
Tamam ben geliyorum abi.
O mor medkit.
Ben aldım aldım.
Mor medkit.
Ha aldın mı tamam.
Hemen elleyeyim seni.
Ben direkt Yo, ben heal'lanırım. Ben heal'lanırım.
Buraya geliyor. Geldi geldi kaç.
Adrazz otur otur.
Ya yok o değil, tribble kalacağız, tribble.
Adrazz neredesin?
Gel.
Ha tribble mı kalıyoruz?
Gel.
Siz gidin gidin. Siz gidin, ben heal'lanacağım şurada.
Buraya gel.
Oğuz abi looplar şimdi onu.
Vurdu ya.
Otur otur.
Vurdu da oyalarım ben bunu.
Tamam ayrı. Biz ortada şeyin yanında yapıyoruz.
Bana gelmiyor ama. Geliyor pardon. Buraya geliyor galiba bu arada.
İçeride döverin oradayız biz.
Buraya geliyor.
Aa Mehmet'te ruini varmış lan, daha yeni
Tamam.
üç yüz
öğreniyorum.
Ay. Attı.
Ah be ulan çok iyi attım ya.
İçeride dövere gelin. Caner çok şeysin.
Çok sevindim. üç yüz attım.
Adrazz attı.
Ne oldu?
Adrazz da mı üç yüz attı?
Evet.
Amına.
Peki O- Oğuz abi Caner abinin atması yok mu çok?
Canı yok.
Vay vay. To toksik Caner abi bak hemen nasıl oturuyor Caner.
Mehmet Şeke doğru gel Mehmet. Aa bende bende gel. Sıfır geçti.
Gel gel. Ananı avradını.
A'dan
Bak bu Rogi'ye de toksik ha.
Mehmet triple yok ya şey yani.
Ana.
Şu an bende, şu an bende o ruin, o ruin bende şu an.
Aa yanan totem var burada. Vincin altında. Değil mi?
Kır kır onu
Sıra.
Kırıyorum bak.
kırarsan kır.
Bende şu an.
Mehmet traktöre gel.
Abi Noe ananın var ya.
Saldı, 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 saldı beni saldı.
Nereden? Nereden geliyor?
Toteme çekmeyin lan.
Ananı içinden.
Toteme geliyor ya. Oo.
Yok beni gördü traktörde bana gel.
Aa. Ne yap? Abi traktörde kırıyor.
Evet de. Zaten traktörde totem.
Ben
Mehmet şey ağırın öbür tarafına doğru gel.
bakacak diyorum zaten. Git git.
Ben bunu kıracağım ya. Dur. Bunu kırmam lazım.
Mehmet ağırın öbür tarafına gel Mehmet.
Sağ ol abi. Seviliyor.
Şey değil. Git git.
Gel gel Caner gel Caner.
Git lan. Yok tamam tamam ben geldim sen gelin.
Kırıyorum ama inşallah haunted değildir o. Çok.
Ruin ruin tamam.
Tamam Ruin de gitti hadi.
Bana geldi. Bende.
Caner koş Caner.
Geldim.
Jen yapın da ben biraz totem kırayım da puan kas.
Vurdu ya. İndiremedim.
Mehmet şey hadi hadi Mehmet senin de yapman lazım. En son kırarız tabii.
Tamam.
Biz Caner'le bitiriyoruz yani hadi.
Bende.
Yok.
Lan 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 lan.
Ay o, ulan Oğuz abi ne ya.
Lan. Heyecan yap.
Mehmet hadi hadi.
Tamam ya jen patlattım bir şey olmaz.
Bir tane de biz patlattık.
Bende hala.
Heal heal heal. Ar Adrazz.
Abi
Kırıyor ya.
Gittim
Direkt kırıyor.
Heal atıyor.
abi.
böyle. İkide bir ortada ortada Ruin'in yanında olan jene gelin.
O Mehmet git benim hakkım.
Traktöre.
<laughs> İsterim ki.
Lan jene gelin jene.
Ananı avradını. Ekran çok karardı. Önümü göremiyorum.
Ya ooo takım satıyor abi.
Hadi can yapın <laughs> sikiyorum.
Tamam ben kırdım.
Abi gelmiyor ki onlar, satıyorlar, trollüyorlar ya. Reportlayalım şunları şunları.
Oğlum göremiyorum önümü. Çok karardı. Bende hala.
Koş koş ortadaki şey.
Yok öyle bir şey.
Daha yeni geliyorlar.
Yok öyle bir şey.
Reportlayalım ya.
Yok yok Mehmet bunu bitirsin gel aşağıdaki şeyine Caner devam et Caner.
Sen sen ona git sen ona git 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 git. Oğuz abi seni vuramadı mı?
Mehmet biliyorsun o jeni Mehmet.
Vurdu sesi geldi.
Bende. Ben de bunu yok edeyim.
Ama
Rush.
o son jen doksan dokuz bırakacağız, hit diye düş diyeceğim ben sana sonra patlatacağım.
Rush bir. Ya hayır hayır gerek.
Patlatma. Ben şeyindeyim. Ben düşersem yok.
Tamam işte. Tam düşürünce patlatacağız onu diyorum.
Aa aynen.
Şu an patlatsanız olur da düştüm.
Yok şu an ortada.
Yok abi biz şu an demedik ama sen çok erken.
Aga. <laughs> Hayallerim yıkıldı.
Belli değil.
<laughs> Adam ne güzel base
İyi oyaladım ama değil mi?
Evet evet
Ee,
yapıyorduk.
bayağı.
Hep Adrazz yüzünden. Abi ikinizden biri git.
Caner git Caner Caner git.
İkiniz de gidin. İkiniz de gidin ben durayım.
adam başka yerlere gidiyor galiba. Yo size doğru geliyor şu an.
Git ben git git
Şu an tam size doğru geliyor.
Bekle Mehmet katil gelince bitir.
git.
La geliyor amınıyım ya.
doksan ka-
Kapıların yerini öğrendim. Tamam.
Mehmet bak.
Al al al. Kapılar nerede? Ben bakmıyorum.
Ay ya ben
Ben biliyorum.
Bir tanesi burada, ben açıyorum abi.
bu oyunu ya ben yedi yüz saat falan vardı, sekiz yüz saat. Ben oynuyorum bu oyunu ya. Ay! Lan aynı fake'i bir daha yedi. Oynayışına bak. Ay! Lan rastgele atıyor.
Be, benim asıldığım yerin hemen sağında kapı açık. doksan dokuz gel.
Abi bu bana bile de ben
Shake'deki de açık. Shake'deki de açık.
Ananı avradını.
Hayırlı olsun.
ya ben mi girdi ya? Ya beni
Oyunu bir satmamız yok mu şimdi Noed varken?
ben
Noed ar aramamız lazım.
Abi,
İki totem gördüm, ikisi de kırık.
ben bir totem kırdım.
Ben de bir tane kırdım.
Ben de kırdım bir tane.
ben bir tane biliyorum. Adrazz. Ya gerçi onu sen kırdın. İki kapıda doksan dokuz şu an.
Ya totem arayacağız ya.
Nerede ben göremiyorum şu an hayatımda.
Shake'e geldi. Me- çabuk mail alın. Mail alın çabuk.
Ben totem bakıyorum. Oğuz sana.
Almanız lazım şu an.
Aa.
Hı.
Oğuz al seri seri seri.
Tamam bak.
Alıyorum.
Bence şeyin içinde ya totem. Sağlam.
Aa yok, bir tane buldum, sönük sönük.
Nerede?
Öbür kapının şeyde de yok totem. Aa dışın.
Kapının dibine astı. Kapının dibine astı beni. Gidiyor.
Totem yok oğlum ya.
Ahır, ahır, ahır.
Aa son totem kaldı. Dur ya, o galiba burada ya. Bir dakika.
Ahırda, ahırda Adrazz.
Aynen aynen ağıra bakıyorum.
Buldun mu?
Evet ağırda bak.
Aynen aynen.
Body block.
Tamam kır. Ben gideceğim almaya. Dayansın ya.
Mehmet yıldayım, gel gel.
Tamam. Abi alabiliyor musun?
Kır, yüzde kaç alacağım ben, yanındayım, kırman lazım.
doksan.
Kırdı kırdı ya. Beni heal'lıyor.
Tamam.
Kempliyor ya. Gelmeniz
Şey.
Tamam
lazım, kempliyor.
Abi sen git.
çık ben gideyim. Bu, bu sefer bu hataya düşmeyeceğiz.
Sen git. Sen git.
Alırsanız ben kaçarım. Alırsanız kaçarım şu an.
Geliyorum. Koşa koşa. Aldım.
Kaçtık kaçtık iyice.
Kaç.
Gel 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 gel.
Mehmet o zaman dur yıllayayım.
Kapı, kapıda bekliyor da.
Ben nasıl kaçacağım oğlum?
Adam kapıyı blokluyor.
Mehmet traktördeyim gel.
Geldim.
Dur. Dur dur oğlum, niye tepeci?
Gel.
Az daha ölüyordum ha.
Korkuyor.
Ben, Caner az daha ölüyordum biliyor musun?
Niye?
Çekti.
Çekti mi?
Hmm, çekiyordu Dead Hard atmasa.
Tamam siz de kaçmışsınız. Çeke gidin çek. Ama bir şey olmadı.
Vallahi.
Ya bir patlatayım.
Adamın kolu yok.
Ya Allah.
Çek çek. Çeke gidin.
Hadi gidelim.
Çek.
Ananı. Lan oğlum lan.
Nerede lan?
Adres nerede kapı?
Tamam kaçarsınız ya. Şek, şekin
Ya oğlum
Oğlum çek
orada.
şekte de var, sağda da var.
çek çek.
Killer şekli.
Uç çeke uç. Direkt şey.
Eli satma bak. Şeke koş. Şeke koş.
Piyon. Sal beni.
Çeke git.
Koş koş. Koş koş.
Blok al blok al yakalarsın.
Allah'ım sen yarabbim.
Atlama oğlum, direkt koşsana. Koş koş koş.
Oha. Nereden dönüyor lan bu?
Neden?
<laughs>
Oh hadi.
Adrazz kafa attı
Adres oğlum sen.
<laughs> Abi bas.
adama.
<laughs> Türk Ligi.
Kaç kaç neler at. Çekebilir. Kaç yapma. Kaç.
Ya baba hesap.
Ba oradan bir çekseydi görürdün eben onu.
Geçen bunu yaptığında a- şey geçen bunu yaptığında adama şey atmıştı, suçlamıştı. Reportla reportla.
Oğlum adam orada beni yerde şey heal'lıyordu ama. Adam
Katil sözü kapının dibinde.
Orada seni çekiyordu. Çekebilirdi az daha.
ne mori yok, iyi güzel.
Ne basmış mı? Kimse ha, bir şey basmamış.
Gariban sandı katil bizi ya, normal el adam.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Acıma eğitime. <laughs>
<laughs> Neydi? Kalbimde sızı.
Hı.
Ne onu unuttum ya o kalbimde sizi.
Neydi? Gözümde yaş, kalbimde sızı, neredesin lan?
<laughs> O çok iyiydi ya aynen.
Çok iyiydi lan.
Arkadaşı da vuruyordu ya onu.
Ne diyorsun lan?
Klasik anne bu. Fenk kim?
Aga be.
Ne
Fenk kim?
Benim.
Boron.
Benim. Var.
Gel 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 yok edeceğiz.
Gel gel tamam otur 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 gel gel.
Gel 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 gel. Nerede lan ya?
Gel gel gel.
Aa, arkada arkada.
Aa.
Oğlum otur işte bir tane tarafa.
Ruin kontrolü. Ruin var.
Blight. Blight Maras. Yok.
Yok.
Ee, piramit.
Cellat.
Piramit.
Aa kör kör kör.
Adrazz.
Ananı sikeyim bize geldi.
Aa yan yanaymış o zaman.
Yemeğe. Bende. Büyük ihtimal düşman.
Uzaklaştır ortaya falan git oğlum.
Gidemiyor.
Adam öldü.
Otur.
Ya Allah'ım ya. Piramit çok güçlü abi. Gerçi orada paleti indirseydim.
Tamam güzel güzel şu an güzel gidiyor. Hadi.
Kırktayım.
Bize geliyor bize geliyor bize geliyor.
Size ikinizden biri alması lazım. Ben elli.
Ruin var. O can yapıyor.
Bana gel
Biriniz daha.
Tamam ben almaya gidiyorum.
Caner sen de.
Ben almaya gidiyorum.
Caner gel.
O otuz bir beşim var. Healing.
Oha ya ya sen nasıl bir O P'sin ya.
O P oğlum piramit. Vuruyor.
Healing.
Medkit var ya. Sen git can yap. Ortadaki cana başla geliyor.
otuz beşim var.
Hop adam o.
Yük, yük arttıran şeyden aldım. Bitmiyor.
Tamam şey kırmadı ortaya gidiyorum ben.
Ortaya mı geliyor?
Çekeriz şimdi.
Ben de geliyorum.
Fenk.
Healing.
Körlük var seri yılmayın seri.
Allah'ım Allah'ım. B T G G motherfucker. Don't.
Medkit basıyor.
Bas bas bas. Otur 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 otur.
Lan oyunum gitti lan oğlum.
Mehmet ortaya getirme Mehmet.
Bir dakika alt tab yapmam lazım.
Aa dot. Dotke dotke.
Mehmet sakın ortaya getirme, elli değil.
Play. Ortanın yakınındayım da ortaya getirmiyorum bak. Aa, ama ortaya gidiyor.
Gelsin. Geldi.
Helal.
Tinkerer, Tinkerer, Tinkerer.
Ananın amı ama ya.
Tinkerer. Melih nerede?
Pezo ya.
Aa, Ruin'i buldum.
Mehmet ben dağdayım, bir tane gel daha.
Aa,
Mehmet dağa gel.
bende katil.
O fake'in.
Mehmet aşağıdayım ben.
Lan oğlum ne oluyor? Ruin'i kırıyorum, ruin kırıyorum ben.
Tamam.
Sana gitti, sana gitti. Ruin'e gelecek.
Ananı ya abi.
Caner ben kapıdayım, gel kapı tarafına gel.
Ay.
Heal'lanayım gelirim.
Oğuz gelsin, bir kişi bana gelsin seri.
Geç. Geç itledim sen çık.
Gel abi be.
Ama aynı yerdeyiz ha. İkimizden biri bana geliyor. Yo sana geliyor.
Ya abi dümdüz o. Aa burada da totem var. Ya deden totem var.
Tamamdır, ondayım.
İki tane totem var.
Ama piramit çok güçlü ya. Amına koyayım. Ay kafese
Tamam gönder.
Çık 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 buraya gel.
yolladı, buraya geliyor.
Aa, bana gönderdi, bana gönderdi.
Bana geliyor. Bende kalsın.
Heal'layım.
Tamam ben bitireceğim. Mehmet.
Yo bura. Yo bende bende.
Heal'layım dur.
Tamam siz oturun bir jen yapın o zaman. Ben tek başıma bitiriyorum.
Tamam.
Ben yemek yiyorum.
Ya Allah seni ya.
Mehmet yemek mi yiyorsun oğlum? Şu an yemek zamanı değil hadi.
Yemek yiyene dokunulmaz.
Oğlum adam o kadar o kadar çok bekliyor ki direkt atmıyor.
Günah oğlum günah.
Oğlum yemek yiyeceksek hele niye gel?
Ben kurtarmaya gideceğim, siz can yap.
Ben hiç oynayamadım böyle ya. Çok oynadım.
Görünmüyor ya.
seksende bana geldi ya. Ben de.
Ben aldım.
Piramit kafa.
Melih, o totemi kırsana.
Ee, ben
Ben de ben de ben de size güveniyorum gençler hadi.
ben totem kırıyorum, sen şey alsana. Roze'yi.
Auto detect'im var. Heal'layayım istersen direkt.
Şu an kimse can yapmıyor abi. Can yapmamız lazım. Can
Oha oğlum lan, bu arada launch iki metre.
Ada jenini yapıyorum, jenini yapıyorum.
Ben öleceğim bu arada ya. Hillensem mi acaba?
Ben heal'layabilirim. Auto detect'im vardı.
Bana vurdu. Ben o jene doğru geliyorum Mehmet.
Hayır hayır hayır, sakın ölmek zorunda gelme şu an.
Tamam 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 gel.
Kaç kere asıldınız?
Ben Aa Mehmet sana döndü.
Mehmet sen
Hiç sormadım.
Ya Adrazz ya abi.
asıldın mı? Tamam.
Abi benim ilk iki olacak ya abi.
Bitti abi. Bunu yapalım Caner'de.
Bana döndü. Ha dönmedi. Mehmet götür.
Adrazz o jeni yap. Adrazz o jeni yap.
Götür götür döndüm döndüm.
Adrazz hala ben de o jeni bitireceksin, söverim yoksa valla.
Sizin can kaç daha?
yirmi.
Daha yeni bak. yirmi falan.
Kaç? Tamam çok güzel.
otuz beş falan.
Neredesiniz?
elli, otuz beş civarı.
Evin arka tarafında hani bir cam var ya, basement'a düşüyorsun oradan atlayınca.
Ha tamam.
Biliyor musun orayı?
Evet evet.
Basement.
Yakına hasta.
Benim son bu arada ya.
Ha, ben fa- Tamam.
Benim kaçmam lazım, ben de öleceğim.
Ben bir jene oturdum.
Bu arada doksan dokuzda ya.
E, oturma cana. Bitecek.
Bitirdik bitirdik.
Tamam tamam. Bekle bekle bitirme bitirme Mehmet Ali.
Buraya gelirsen artık.
Bize gelecek, bize gelecek.
Tamam bitirme.
Yok ya bu el
Geliyor geliyor bitir. Ee, bitir geliyor.
bu el dörtte dört.
Ananı avradını takıldım.
Umarım Noed yoktur.
Ben öldüm abi. Var. Var galiba.
Neredesin?
Benim son ya. Bıraktı beni.
Mehmet aç kapıyı.
Tamam ben kapıyı açıp çıkmayı deneyeceğim de.
Kapıya gidiyor, kapıya gidiyor, kapıya gidiyor.
Mehmet bu kapı.
Ben öldüm abi. Beni bırakmıyor.
Bak şeydeyiz.
Sen de değil ki, sen de değil.
Şek tarafındayız. Şey şek diyorum. Hani bitirdiğiniz jen tarafındayım gel.
O kapıyı açın, o kapıyı açın. Ben de diğerini açıyorum.
doksan dokuz.
Neredesin oğlum?
Oğuz abiye gidin, Oğuz abiye gidin çabuk.
Amına koydum bu çocuğu ya.
Oğlum sen çok tersteymişsin oğlum. Aga be.
Oğlum bana geldi ya. Ben öldüm.
Ben burada şey. Orada orada da mı kanca var ya?
Ben bir ruin
<clears throat> Adam aslında yani ne bileyim çok skill atmıyor. Hani sakin atıyor, o yüzden vuruyor.
Ya iyiydi ya.
Bekliyor yani aslında.
Aa, Undying'i de varmış.
Yapmıyor.
Undying.
Tamam ya. Üç kişi kaçtınız gene iyi.
Bence iyiydi ha. Size bir şey söyleyeyim mi? Katil bayağı iyi oynuyordu yani.
Ben çıktım.
Kötü değildi katil. Mehmet katil iyiydi ya.
İyiydi iyiydi kanka. Orada e, ben de kaçabilirdim de. Bilmiyorum. Birimiz düşecektik ya garanti.
Biri...
yayıncı fokus ya.
Aa yana
Kitap perk'üm var sende. Ha. İki şey olmuş ama. Beş stack mi alıyor?
Hı hı.
En fazla.
patladı patladı top.
Çıkın ya, beklemeyin hiç.
Vallahi ya. O baksana lanca bak ama.
Bak vurdu.
Menzili arttırandan almış değil mi?
Evet evet işte. İki kat iki katı lancı vardı bana bak.
O yüzden vuruyor ya.
Killer Shack'in o Aa, pen-
Oğlum Maradona almış bu. Körlükle. Gerçi bu yeşilmiş lan.
adam şey Killer Shack'in arka tarafındaydı, tamam mı? Penceresiz tarafında, ben pencerenin oradaydım. Or o menzili onu bile geçiyor hani uzak.
Oğlum adam o şey sayesinde çok uzağa vuruyor lan. Nerflemediler mi onun mesafesini? Hala vuruyor o kadar.
Ezanını arttırabiliyor.
Daha arttıran var mı bir tane mor?
Hı hı.
İkisini bir koyarsan olur.
Yok mor değil ya, sarı diye biliyorum veya kahverengi arttıran.
Yeşil yeşil. Baktım.
Oyda.
Ya bir tane bir tane eşi var, bir tane daha arttıran var.
Oğlum piramit hala güçlü ya. Nerf falan yok yani.
Evet evet nerf yemedi. Nerf yemedi.